Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle tek sırada giden güzel bir model anlatımı paylaşmak istiyorum. Modelimizde şöyle göstereyim size hanımlar, üç milim incilerimiz var. üç milim inci ya da kum boncuk kullanabilirsiniz hanımlar bu modelde. Şöyle kum boncuk da göstereyim size hanımlar. İsterseniz inci yerine kum boncuk da kullanabilirsiniz. Daha öncesinde biz bu modeli kum boncukla yapmıştık. Bugün ben inci ile anlatım yapmak istiyorum. Tülbentimin rengi hanımlar Cenk markada kuru gül diye geçiyor. yedi yüz bir nolu Cenk marka kuru gül diye geçiyor hanımlar. Aynı şekilde ipini de Altın Başak'tan yedi yüz bir olarak bulabilirsiniz. Ben bugün şöyle Kaplan marka yedi yüz bir ipim benim. Kaplan marka yedi yüz bir numara ip ile anlatım yapıyorum. Fakat hanımlar aslında Altın Başak daha kalın bir ip olduğu için daha güzel duruyor diyebilirim. Şöyle alıyorum işimi. Biraz incilerimden ipime aktardım ihtiyacımın olduğu kadar. Şöyle alalım ve bir başlangıç yapalım. Tığım yirmi bir numaradır. Ben genellikle yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Evet, tülbentimizin kodunu verdik. Tığımızı, incilerimiz üç milim dedikten sonra hanımlar şöyle ipimi alıyorum. Ve geriye doğru döndürerek hanımlar şöyle bir başlangıç yapıyorum. Bir ilmek oluşturdum. İşimi alıyorum. Tülbentimizin düz tarafından işliyoruz. Tek sırada giden bir model hanımlar. Ve tığ battımın altından hanımlar bir ilmek oluşturmakla bir sık iğne ile başladım. Hemen bir tane inci alıyorum. Burada isterseniz bu şekilde de başlayabilirsiniz. İsterseniz hanımlar bu çiçeği yapmadan direkt de başlayabiliriz. Şöyle yapalım. Aslında öyle başlasak daha iyi olur sanki. Şöyle başlayalım. bir, iki, üç tane hanımlar zincir çektim. Ve bir, iki, üç tane ilmek alıyorum. üç tane ilmek aldım hanımlar. Hatta dört de alabiliriz. dört tane ilmek aldım. Ve bir, iki zincir, iki tığlama atlıyorum. Bu arada hanımlar tığ battımı iki zincirli tığlama ile yaptım. Sık batılmış. iki tane tığ battı atladıktan sonra üçüncüden giriş yaptım ve ikişer ikişer alıyorum hanımlar. iki, iki, iki ve iki, iki olarak ilmeklerimi aldım. Şöyle uzun bir trabzan oluşturdum. Bu noktada öncelikle şuradan bir sık iğne yapıyoruz trabzanımızın ardından ve hemen bir tane incimden alıyorum. İnci ya da kum boncuk kullanabilirsiniz. Kapattım. Bir zincir çektim ve incimin dibindeki şu ipin altından hanımlar giriş yaptım. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve şöyle ipimizi biraz alalım.
Boncuğumun dibindeki ipten hanımlar yuva yapıyorum şöyle ipin altından. beş zincirimi oraya kapattım. Bir pirpirik yaptım. Yine beş zincir çektim. Aynı şekilde hanımlar kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yuvadan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yuvadan kapatıyorum. İncimin dibine hanımlar pirpirikler yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yuvadan kapatıyorum. Şöyle incimin dibinden beş tane pirpirik yaptıktan sonra bakın şöyle incimin kenarından yapmış olduğum trabzanın, uzun trabzanın altından hanımlar bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü, dört, beş, altı ve yedi tane şöyle tığımın ucu ile yedi tane sık iğne yaptım. Sekizinciyi hanımlar aynı tığ battımın altından kapattım. Şöyle başlangıç yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada sekiz zincir çekiyorum hanımlar. Şöyle işimi ters çevirdim. Bakın şuradaki ilk pirpiriğimin içerisinden bir ilmek alıp ilk pirpiriğimin şöyle hanımlar içerisinden boşluktan girip şöyle kısa bir trabzan iki iki alıp minik bir trabzan yapıyorum. Sonrasında işimi düz çevirdim ve buradaki sekiz zincirimin altından bir sık iğne yaptım. Bir tane inci alıyorum. İncimi kapattım. Bir zincir çektim. İncimin dibinden ipin altından giriyorum. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve incimin dibinden hanımlar kapatıyorum. Pardon, şöyle ipimizden biraz alalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine incimin dibinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İncimin dibinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine incimin dibindeki ipin yardımıyla hanımlar buraya yuva oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve incimin dibinden kapatıyorum. Şöyle yine beş tane beş zincirli pirpirik yaptıktan sonra hanımlar buradaki zincirimin altından girdim. Ve şimdi sekiz tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, tığımın ucu ile beş, altı, yedi ve sekiz tane sık iğne yaptım. sekiz tane sık iğne yaptıktan sonra hanımlar dokuzuncuyu yandaki tığ battıdan kapatıyorum. Aynı tığ battıdan kapatmadım. Şöyle göstereyim size. Ve bir, iki tane zincir çektim. Bir tane tığ battı atlamıyorum, pardon, yanındakinden kapatıyorum. Bir tığ battı yaptım. İki zincir çektim, hemen yandaki tığ battıdan kapattım. Böyle iki tane hanımlar tığ battı yaptıktan sonra bir tane inci alıyorum yine. İncimi yaklaştırıyorum. Aynı şekilde incimi şöyle tutarken kapattım. Bir tane zincir çektim ve incimin dibindeki ipin altından hanımlar şöyle ipin altından boşluktan bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu yuvadan hanımlar aynı yuvadan bir pirpirik kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve aynı yuvadan bir pirpirik kapattım. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İncimin dibindeki ipin altından hanımlar üçüncü pirpiriğimi yaptım. beş zincir çektim. Yine pirpiriğimi kapattım. Şöyle hanımlar tırnağımla da bastırıyorum pirpirikleri. Ee, tırnak ütüsü olsun diye. üç, dört, beş zincir çektim. Yine hanımlar aynı yuvadan kapattım. beş tane pirpirik yaptıktan sonra yine hanımlar şimdi bakın aynı tığ battı değil de hemen yanındakine sabitliyorum. Şöyle sabitledim çiçeğimi. iki zincir yandaki tığ battıdan kapattım. iki zincir yandaki tığ battıdan kapattım. bir, iki, üç zincir. İlk başladığımız noktaya geldik hanımlar şimdi. dört tane ilmek aldım. Tığımdakiyle beş oldu. Bakalım beş tane ilmeğim var. iki tane tığ battı atladım. Üçüncüden girdim. iki, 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 iki ve iki olarak aldım. Buradaki trabzanın içerisinden girdim, bir sık iğne yaptım. Bir tane incimden alıyorum. İncimi kapattım. Bir tane zincir çektim. İncimin dibinden bir sık iğne ile tutturdum ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir incimin dibinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir incimin dibinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir incimin dibinden kapattım.
Üçüncü pirpiriğimi yaptım. dört zincir, pardon, beş tane zincir çekiyoruz. İncimin dibinden kapatırken şöyle tırnağım ile pirpiriklerimi de tutuyorum şekil alsınlar diye. dört ve beş oldu. Yine incimin dibinden kapattım. Hanımlar beş zincirli beş tane pirpirik yaptım. Şimdi şöyle trabzanımın altından giriyorum. İlmeğimi de şöyle yukarıya doğru çekiyorum ve devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane hanımlar sık iğne yaptıktan sonra sekizinciyi aynı tığ battığımızdan kapattım. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekip şöyle geriye döndüm. Bir ilmek aldım. İlk pirpirimin içerisinden girdim. Kısa kısa iki tane, iki, iki aldım hanımlar. iki, iki kere de alarak bir trabzan yaptım. Geriye döndüm. Zincirimin altından girdim. Burayı incimizde bağlayalım, bırakalım hanımlar. İncimi aynı şekilde aldım, kapattım. Bir zincir. İncimin dibinden hanımlar bir yuva oluşturuyorum ve beş zincirli pirpirikler dolduruyorum. Bu şekilde hanımlar devam edip gidiyor. Şöyle göstereyim size. Evet hanımlar, tek sırada ama çok güzel, çok zarif bir model. Sipariş olarak da yapmıştım. Bu sayfamda da bulunsun istedim. Sevilen bir model olduğu için. Bu defa hanımlar kum boncuk kullanmadım, inci kullandım. İncili oyalarınızı ve pullu oyalarınızı ütülerken mutlaka üzerine bez örtün ve tersinden ütüleyin hanımlar. Zaten kalıp gibi bir model. Tersinden ve üzerine bez örterek ütüleyin. Ben şimdi ilerletiyorum ve geliyorum. Evet hanımlar, modelimizin ilerlemiş ve ütülenmiş hali bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Gerçekten çok güzel, çok zarif bir model. Siparişte alan bir model hanımlar. İnşallah sizler de sever beğenirsiniz. İşleyerek sağlıklı günlerde kullanırsınız. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.